Akıyor. Selamünaleyküm efendim. Bir derviş başka bir derviş kardeşini bir konuda yapmadığı halde yapmış gibi anlatıp söylemediği sözü söylemiş gibi konuşup kötülemeye yönelik diğer bir kardeşlerine anlatıyorsa biz buna şahit olduğumuzda nasıl yapmalıyız? Siz olsaydınız bizim yerimize nasıl yapardınız? Teşekkür ederiz. Saygılar.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Birincisi, böyle yapan biri derviş değildir. Derviş olmamış, Rabbini tercih edememiş, Rabbine sırat-ı müstakimde yürüyüp, Resulullah Efendimiz'e tabi olup, Allah'a vasıl olmayı tercih etmemiş bir yalancıdır. Yalancılarla beraber oturmak doğru değildir. Onlarla konuşmak, onların sözünü dinlemek, şeytanı dinlemek gibidir. Vesvese verir, şeytanla beraber vesvese verir, gönlümüzü karartır. Birini kötülüyorsa, söylemediği halde sözü söylüyorsa, yapmadığı halde yaptı diyorsa iftira atıyor. Böyle gıybet eden, dedikodu yapan, iftira atan biriyle beraber oturmak, onu dinlemek gönlümüzü kirletir. Onun derviş olmakla da hiçbir alakası yoktur. Eğer daha önce derviş olduğunu söylemişse de o andan itibaren dervişlikten çıkmıştır. Kardeşler sadece birbirini sever. Kardeş birbirine yardım eder, birbirine rahmet eder, birbirinin güzelliklerini görür, onu örnek alır. Bir eksik görürse, bir yanlış görürse bunu dillendirip başkalarına anlatmaz. Sadece kardeşine yardım etmek için ona kimsenin olmadığı yardım etmek için söylüyor. Ona hem dua eder hem de kardeşine şu eksik, şunu eksik görüyorum, şunu yanlış görüyorum, belki ben yanlış anlamışım. Onun için burayı düzeltseniz diye yardımcı olmaya, yardım etmeye çalışır. Yoksa öyle dedikodu yapan, gıybet eden, hele bir de iftira atan derviş değil, dervişlikle alakası yoktur. Derviş deyince yani biz zannederiz ki onlar özel insanlar. Özel olarak Rabbini tercih etmiş. Öyle değildir. Bütün insanlar mutlaka Rabbine sırat-ı müstakimde olmalı, Resulullah Efendimiz'i örnek almalı, onun ahlakına bürünmeye çalışmalı, ahlakıyla ahlaklanmaya çalışmalı ve Rabbine yürümelidir, koşmalıdır. Rabbinin emrettiği, sevdiği gibi yapmalıdır. Derviş demek, Allah'a kul olmuş biriyle yolu yürümek demektir. Onu örnek almak demektir. Almazsa ne olur? Allah'a kul olmuş birini, Allah'a dost olmuş birini örnek almazsa ne olur?
Kendisi için başka örnekler bulur. Neyi, kimi örnek bulmuşsa en fazla onun gibi olur. Onun için Allah'ın delalette bıraktığı kimseye veli, mürşidi bulamazsın. Kendine başka mürşitler bulur. Ama delalette olur. Ancak veli mürşidi örnek alınca, onunla beraber yürüyünce veli olur, irşad olmuş olur, rüştüne ermiş olur, kemale ermiş olur. Herkes kuldur ve kul olmalıdır. Herkesin bir mürşidi vardır. Gerçek bir mürşidi, veli olan mürşidi kabul etmeyenlerin bir sürü mürşidi vardır. Bir konuda birini örnek alır, başka bir konuda başka birini örnek alır. Ama veli olan mürşid, örnek olarak ona Resulullah Efendimiz'i gösterir. Bununla beraber kendisi onu temsil eder, ahlakına bürünmüştür ve davet eder. Öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam, din güzel ahlaktır. Kişi güzel ahlakıyla gece sabaha kadar ibadet, gündüz oruçlu sevabı alır. Sizin Allah'a en sevgili oranınız, ahlakça en güzel oranınızdır. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim dedi. Güzel ahlak, güzel ahlakı kazanmak için Resulullah Efendimiz'e tabi olmak lazım. Bu her mümine farzdır. Allah'ın emridir. De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Öyle mürşidi kabul etmemek. Kabul etmiyorum. Ben kendi kendime yaparım. Kendi kendine tamam yap. Resulullah Efendimiz gibi yapacaksın yalnız. Ama sana örnek olacak, ayna olacak biri lazım. Seni uyaracak biri lazım. <clears throat> Onun için Allah öyle buyurmuştu. Allah'ın size ikrami gerçekten büyük olmuştur. Bu Allah'ın size olan ihsanidir, ikramidir. İçinizden sizin gibi, sizin dilinizi konuşan bir Resul göndermekle size Allah'ın ayetlerini sizin dilinizde açıklasın, beyan etsin diye, nefsinizi tezkiye etsin diye, size hikmeti, bilmediklerinizi öğretsin diye göndermesi Allah'ın ikramidir. Bunu ikram olarak görmek lazım. Eğer ikram olarak görmüyor, kendi kendine bahaneler üretiyorsa, kendine başka örnekler bulmuş, ondan dolayı nefis ben doğru yapıyorum diyor, ben bana yeterim diyor ama Allah onlar kendini müstahni gördükleri için haddini aşar, azarlar dedi. Haddini aşıyor. Kendini kendine yeterli görüyor.
Bütün insanların birbirine nasıl ki zahiri olarak ihtiyaçları varsa, manevi olarak da öyle ihtiyaçları var. Hem Resulullah Efendimiz'in örnekliğini kabul ediyorum diyeceksin, hem de dedikodu yapacaksın, gıybet yapacaksın, kardeşinin etini yiyeceksin, olmadı iftira atacaksın. Niye yapıyorsun diye sorulsa, şaka mı yapıyorsun? Allah'ın diniyle, ayetleriyle şaka olur mu? Allah bunu yapma dedi. Söylediği doğru olsa bile gıybet etmiş, kardeşini öldürüp etini yemiştir. Buna derviş denmez. Bizim böyle dervişlerimiz yoktur, olmaz. Derviş olduğunu söylüyorsa kovulmuştur. Haberi de olsun.